<clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoda ikizkenar üçgenin özelliklerine değineceğiz. Üçgende açıyla ilgili. Şimdi ikizkenar üçgen olduğu zaman iki tane kenar uzunluğu birbirine eşit çıkıyor. Bu iki kenar uzunluğu birbirine eşit olduğu zaman aynı uzunluktaki kenarları gören şu açılar da birbirine burada ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Biz bu eşit olan açılara taban açıları adını veriyoruz. Şu yukarıdaki açıya ise biz tepe açısı adını vereceğiz. Bakın şuradaki açımız bizim tepe açısı olacaktır diyeceğiz. Tepe açısı. Bu taban açılar birbirine eşit. Eğer tepe açısı <clears throat> verilmiş ise taban açılarını bulmak için yüz seksenden tepe açısını çıkartıyoruz. Kalanı ikiye bölüyoruz. Mesela şurada diyelim ki şöyle bir ikizkenar üçgen. Bu iki kenar birbirine eşit. Şuradaki açının ölçüsü diyelim ki elli derece. Yapmamız gereken şey şu. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı şuradaki taban açıları birbirine ne olacak? Eşit olacak. yüz seksenden elliyi çıkartıyoruz. Bakın yüz seksenden elliyi çıkarttık. Ne kaldı geriye? yüz otuz. Buradaki yüz otuzu da ikiye böldüğümüz zaman altmış beş. Yani şuradaki açıların ölçüleri altmış beşer derece olarak bulunacaktır deriz. İkizkenar üçgenin en önemli özelliği taban açılarının birbirine eşit olmasıdır diyeceğiz burada. Mesela şöyle bir örneğimize bakacak olursak bize örnekte şunu söylesin. Atıyorum bir tane dik üçgen versin mesela, tamam mı? Şu bir dik üçgenimiz, şurası doksan. Şuradan bir iki tane kenar uzunluğu birbirine eşit. Buradan da diyelim ki bu kenar uzunlukları birbirine eşit. Bizden şunu sorsun mesela, bakın şuradaki x açısı kaç derecedir? Bu bir A B C üçgeninde. Şimdi A B C D, şurası da E noktası olsun. Yapmam gereken şey şu. Şimdi ben şu açının ölçüsüne mesela A açısı dersem bu açının ölçüsüne ne diyeceğim? A diyeceğim. Niye? İkizkenar. Şuradaki açının ölçüsüne B dersem buradaki açının ölçüsüne ne diyeceğim? B diyeceğim. Bu da ikizkenar. E şimdi şuranın tamamı zaten nedir? doksan. Bakın şu şekli göz önüne alırsak bu üçgen yüz seksen, bu üçgen de yüz seksen, dörtgenin açıları toplamı yüz seksen, yüz seksen daha üç yüz altmış yapar. Şuradaki açı <laughs> bak A açısı artı şuradaki açının ölçüsü A artı B artı şuradaki açının ölçüsü B artı şuradaki açının ölçüsü nedir? doksan. Bunların toplamı bize neyi verecek? üç yüz altmışı. Bakın iki tane A var artı iki tane B var. doksanı da öbür tarafa atalım, iki yüz yetmiş. ikiye bölersek buradan A artı B'yi yüz otuz beş derece olarak belirleriz. A artı B yüz otuz beş olduğuna göre bakın şurası ne çıktı? yüz otuz beş derece. yüz seksenden yüz otuz beşi çıkartırsak buradaki x açısı kırk beş derece olarak bulunmuş olur. Evet, burada örneklerimizi çoğaltabiliriz.
Başka bir örnek, başka bir örnek yazalım. Şöyle bir sorumuz olsun. Diyelim ki sorumuzda <clears throat> mesela bakın işte şöyle bir üçgenimiz olsun. Ondan sonra şurası A noktası, şurası B noktası, şurası C noktası, şurası da D noktası olsun. Şu uzunluklar birbirine eşit. Bakın üç tane uzunluk birbirine eşit olarak verilmiş bizden. Hatta desin ki A C uzunluğu ile şuradaki B C uzunluğunu da birbirine eşit versin. Buna göre şuradaki açının ölçüsüne x diyelim. X açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi dikkat ederseniz burada bir ikizkenar üçgen var. Bakın bu ikisi ikizkenar olduğu için burası x kadarsa şurası da ne olacak? X kadar. Aynı açıları, aynı kenarları gören açılar eşit. Şunu bilmemizde fayda var. İki tane iç açının ölçüsü, bir dış açısının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşitti. X, x daha bakın şurası ne çıkar? iki x çıkar. E burası ikizkenar olduğu için bu açının ölçüsü de ne çıktı? iki x çıktı. Bir de şunu vermiş. Demiş ki A C uzunluğu ile B C uzunluğu birbirine eşit. Yani şuradaki, bakın şuradaki A C uzunluğu ile şu B C uzunluğu birbirine nedir? Eşit. O zaman bu ne demek? İkizkenar üçgen. Bura iki x kadarsa şuradaki açının tamamı da ne olmalı? iki x kadar olmalı. Buraya ne kaldı? X kaldı. Hangi üçgenden yaptığınızın bir önemi yok. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen idi. iki x, iki x daha dört x, bir x daha beş x yaptı. Büyük üçgenden de baksanız iki x, iki x daha dört x, bir x daha beş x yapar. beş x eşittir yüz seksen beşe bölersek x eşittir otuz altı derece olarak <clears throat> cevabımızı bulmuş oluruz.